Gösteriyor.
Okey, bende bir stek ekmek var şu an.
Iron Golem var.
O golem ben alırım.
Attım sana. Oğuz attım.
Ayrı golem var, ayrı golem.
Oğuz ekmek attım.
O zaman ben Doğukan'ı öldürme halime bürüneyim mi? İzleyin arkadaşlar.
Tamam.
Tamam, ben de geliyorum. Geliyor. Neredesin? Arkasındayım.
Abi bir dakika. Spamlayacağım abi kılıç
Oğuz'un şey değil miydi ya? Çok iyi. Atım oluyor, atım oluyor.
Lan ben Benim atım olmaz ya.
Arkadaşlar
Benim atım olmaz.
Bu da beyaz at.
Kimin atı?
Arkadaşlar ben kaçıyorum. Adamın atını alarak sorumluluk aldınız.
Oğuz arkana alamadım. At. Oğlum birer birer atma. Lan hayır. Hayır. Hayır.
Tamam, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. <laughs> Oğuz. Selam Oğuz.
Herkes çığlıklar. Yani biraz iyi bir rakamında demire sahibim açıkçası. Rakam odakları düşünüyorum.
Rakam birden 9'a kadardır. 9 tane demirim var.
Rakam değil sayı.